Lan ne oluyor? O sesler de nereden geldi? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe lan.
Of ya arkadaşlar çok sıkıldım vallahi ya. Bu ne böyle ya? Allah'ım çıldıracağım.
Efe, Efe.
Ne oldu abiş, ne oldu?
Oğlum bak. Kahvaltı hazır da onu diyecektim de kahvaltıdan önce sana söylemem gereken bir şey var.
Ne oldu abiş? Kahvaltıda söyle gel.
Hadi bakalım gel kahvaltı söyleyeyim madem.
Benim fişne suyum değil de.
İşte suyun bir dakika şurada olacaktı. Bir bakayım dolapta mı?
Bulamazsan abiş var ya. <laughs>
Oğlum, bir vampir oldun şuraya bak, başımıza vampir getirdi.
Allah seni emerim.
Oğlum ben niye yemiyorum? Manyak mısın? Ben niye yemeyeceğim?
Fişne suyu isteriz.
Ya dur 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 dur.
Vermezseniz emeriz.
Nerede olduğunu bakıyorum. Aha buldum.
Hadi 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 hadi.
Al.
Bana bir fişne suyu koy.
Al.
Ah. Ah. Ah tamam.
Bak bir de kutusunu yere attı. Çöpe bak. Çöpe atsana, yere niye atıyorsun oğlum?
Abi tamam hadi konuş. Oo, çok enerjiyim.
Şimdi bak son günlerde çok fazla hırsızlık olayları olmaya başladı. Ona göre dikkat et, tamam mı?
Ne, hırsızlık olayları olmaya mı başladı?
Evet yani bu şehirde olsun başka şehirlerde olsun hırsızlık olayları arttı. Dikkatli olmak lazım.
Oo. Tamam abi tamam. Bekle ben hemen odama çıkıp gelirim. Arkadaşlar aklıma süper bir fikir geldi. Süper böyle var ya. Efsane bir fikir. Arkadaşlar bugün gece abime eve hırsız girdi şakası yapacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abimi iyice bir korkutayım. Tamam arkadaşlar şimdi biraz iyice bir korksun abişim. Abiş! Abiş!
Efendim?
Bebek umutlarım var ya.
Ee ne olmuş bebek umutlara?
Evine hırsız girmiş.
Ne, onlara mı girmiş hırsız?
Evet abiş evet. Ve bütün paralarını soymuş.
E, hemen el atmamız lazım oraya.
Ve bebek abiş dur bir. Bebek Umut'un babasını yani hastanelik etmiş hırsız. Çok güçlülermiş. on kişi giriyorlarmış bir eve.
Vay şerefsizlere bak. Bir kişiye karşı on kişi mi girilir? Nasıl bir şey?
Abiş eve giriyorlarmış. Sonra pat pat.
Neyse ben on kişiye bedelim. Onları var ya hak ettiklerini vereceğim. Onları adalete teslim edeceğim.
Hadi hadi abiş korktun sen de.
Arkadaşlar ya valla Efe'ye belli etmeyeyim dedim ama bayağı bir korktum ben. on kişi ne lan? on kişi diyor. Ben bir kişiyim. Onlar on kişi. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama deneyeceğim yani. Valla çok korkuyorum neyse.
Arkadaşlar ya bence abim bayağı korktu. Bugün var ya bir korkutacağız, Allah Allah altına işeyecek. Abiş.
Efendim?
Şimdi abone olanları, abiş abone olanları bu videoda okumayacağım. Çünkü abiş neden biliyor musun?
Neden Efe?
Artık abone olmuyorlar abiş.
Aa niye?
Abi bilmiyorum, insanlar abone olmuyor. Yani burada iki yüz yetmiş beş bin aboneydim ya. Yani iki yüz seksen altı binde kaldım. Kimse abone olmuyor. Yani arkadaşlar yani burada bir sürü video çekiyoruz. Emek veriyoruz. Siz de abone olun yani arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığı şurada bir tane bir saniyeniz almayacak arkadaşlar. Videoyu donduracaksınız, tamam mı? Video like atacaksınız, kanala abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Yorumlarda arkadaşlar istediğiniz yorumları, istediğiniz video konuları, fikirlerinizi yazacaksınız yani. İstediğiniz gönlünüzce eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar yorumlarda yani. Çok zor bir şey değil yani. Yorum atmak zorunda değilim arkadaşlar yani. Abone olup video like atıp bildirimleri açarsanız beni, yani beni gerçekten desteklemiş olursunuz. Çünkü arkadaşlar yani biz gerçekten bayağı emek veriyoruz. Yani siz de emeklerimizin karşılığını verin ki arkadaşlar bize daha çok emek verip daha güzel içerikler çıkartalım yani karşınıza, değil mi abiş?
Aynen öyle.
Tamam abi, şimdi benim biraz işim var abi, dışarıya çıkacağım. Bana biraz borç para verebilir misin?
Borç para mı?
Evet.
Ha, ne kadar istiyorsun?
Hani bir yedi yüz lira.
Oğlum yedi yüz liraya ne yapacaksın?
Ya abiş hadi hadi.
Ya dur bekle bekle alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Hırsızlık malzemeleri satın alacağız ve abişimi altına işettireceğim. <laughs> Arkadaşlar ve abimin altına işemesini istiyorsanız <laughs> videoya like atın. Kanala abone olun. Abiş hadi.
Geldim geldim geldim.
Allah sakin.
Benim hakkımda bir şey mi diyordun? Kulağım çınladı.
Abişimi çok seviyorum diyordum.
Ha, niye benim kulağım o kadar çınladı?
E çok sevdiğim için. Hadi abiş.
Bak inanmadım ama neyse hadi al hadi.
Ooo. Ooo Quaresma. Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim şimdi. Dın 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 dın. Arkadaşlar şimdi yani şehrimizde biliyorsunuz ki böyle malzemeler satın atı, yani satın e, satılması yasak. Ama ne yapacağız tabii, bu Efe kardeşiniz. Bu Efe arkadaşlar, bu minnak Efe ne yapacak? Hemen arkadaşlar gidecek. Hemen alacak arkadaşlar, illegal bir yerde yani. İllegal değil aslında, biraz oyuncakçı tarzı. Ama hani şehirde satılması yasak arkadaşlar, biliyorsun kar maskesini falan yani. Biraz da trolleyici eşyalar alacağız ki abimi iyice bir altına işlettireyim. Ben ona var ya hayatı boyunca vereceği en büyük dersi vereceğim. Hatırlıyorsanız ki beni köpek yapmıştı, beni tavuk yapmıştı, beni möğletmişti. Ama arkadaşlar intikam bugündür arkadaşlar. İntikam soğuk gelen bir yemektir. O yüzden arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buranın üst katında hani var bir tane. Buraya gireceğiz. Adamla konuşacağız. Hop inlere geldi yapacağız. Sonra abişimi altına eşittireceğiz. Zaten bakalım havaya. Havada kararıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Alo. Troll amca.
Alo efendim. Allah şeyler hazır, troll eşyalar hazır.
Ha şu sandıkta mı?
Evet evet, hepsini o sandıktan alabilirsin.
Ama sen neredesin? Parayı ben nereye vereceğim? Sandığın içine mi koyayım?
Sen sandığın içine koy, ben alırım evlat. Ay, tamam.
Ben senin hiç yüzünü göremeyecek miyim?
Evet, göremeyeceksin.
Tamam tamam kapat hadi. Salak mıdır nedir ya? Oo arkadaşlar şunlara bakın. <laughs> Paraları da koyalım. Arkadaşlar bugün troll günü. Bugün abişimin altına işettireceğim arkadaşlar. Abimi şarıl şarıl işe işettireceğim altına yani. Korkusundan bayılacak yani. Bana bunları yaptığına bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyelim, şurada oturalım. Hava zaten kararır. Aa, aa, bu da ne ya? Sinek mi geldi? Allah! Arkadaşlar akşam olmuş ya. <laughs> Uyuyakalmışız burada. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada kamera sistemlerine falan yani e, şey yap şey yapacağız şimdi. Evin içine gireceğiz arkadaşlar. Abime ben direkt yatağıma geçtim, uyuyacağım diyeceğim yani. Aa bugün bebek umutlarda kalacağım diyeyim. Abim evde tek kalsın arkadaşlar. Altına iyice işesin. Ama ilk önce arkadaşlar şurada bir oturalım, kamera sistemlerini kapatalım. Şöyle kamera sistemlerini kapat, alarm sistemlerini kapat. Oh mis. Abiş neredesin? Abiş. Anne nerede ya? Benim odamda mı uyuyor? Nerede uyuyor bu? Aşağıda mı uyuyor? Of ya arkadaşlar nerede bu abişim ya? Allah'ım Allah. Aa orada arkadaşlar. Abiş, abiş, abiş.
Aa. <laughs> Lan ne, ne, ne oluyor, ne oluyor?
Abi sakin ol. Niye korkudan burada yatıyorsun? <laughs> Hırsızlar gelirse duy diye. <laughs> A, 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 a.
Oğlum ne korkudan burada yatacağım. Nöbet tutuyorum, nöbet nöbet. Bak kimse gelmesin diye.
Abiş, ben bugün nereye gidiyorum biliyor musun?
Nereye? Bu saatte nereye gidiyorsun?
Bugün bebek umutlarda kalacağım.
Oğlum saçma mı, daha yeni bebek umutlar arası girmiş. Ne bebek umutlarda kalmak?
Ya abi sen girdiyse yani giren hırsız eve niye bir daha hırsız girsin işte mantıken.
Oğlum bir daha giren bir daha girer.
<laughs> Abi şimdi burada yanlış iş yapma da.
<laughs> Allah'ım.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu hırsızlar abi dışarıdayken uzaktan bir şekilde bayıltabiliyorlarmış. O yüzden evin içine geç bence.
Ha. Tamam hadi sen git, ben geçerim.
Abi abi çok sen geçmeden ben gitmem.
Oğlum sen de geç o zaman.
Abi ben gideceğim zaten. Umutlarda kalacağım.
Bak yolda falan seni bayıltırlar. Sonra bak başına iş açarsın.
Yok abi bayıltamazlar. Hadi hadi abi hadi.
Tam dur dur dur. Allah Allah.
Hadi abi hadi. Hadi öptüm abi, kendine dikkat et. Abi bir şey olursa ara, altına falan işeme. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş trollümüze başlayacağız. Abimin uyumasını bekleyeceğim tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şuraya çıkacağım ve abimi izleyeceğim arkadaşlar. Abim büyük ihtimalle korkudan benim odamda yatacak. Çünkü benim odam her yerden ses alan bir oda. Bir bakalım abim şimdi kendi odamda mı? Hadi bakalım.
Nasıl bakacağım lan abimin oradan? Şuna aşağı Allah. Arkadaşlar. Şuraya ilk şunları bir giyelim. Oo arkadaşlar tam bir hırsız olduk, Allah çarpsın. Yani Kur'an çarpsın daha iyi hırsız olamazdık. Ah kapıyı kapat arkadaşlar. Demek ki benim odamda uyuyor. Mis mis. Tamam arkadaşlar bir on dakika falan bekleyelim yani. Abi şimdi büyük ihtimalle o da şey yapacak. Ben de şurada oturayım yani, ne yapalım. Of arkadaşlar valla şimdi nasıl yapalım, şu bir düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi ilk testere ses çıkaracağım aşağı kattayken arkadaşlar. Ve abi şimdi altına işeyecek bu sayede. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar yok yok. İlk dışarıda bir tane bomba sesi, pa- bomba patlattım arkadaşlar. T N T. Abimin direkt dibinde. Abim var ya altına işeyip işeyip dursun. Hadi bakalım arkadaşlar ilk şunu kuralım. on saniye. Hadi bakalım arkadaşlar şunu bir on saniye yapalım. Evet arkadaşlar basıyorum. Bas. Bastım arkadaşlar, bastım vallahi, hadi bakalım. Patladı arkadaşlar, abim bir şey yapmıyor şu an.
Lan. Ne oluyor, o sesler de ne?
Arkadaşlar altına işiyor sanırım şu an biraz. Kapı da açılmış arkadaşlar.
Lan.
Kapıyı açtım çünkü.
Lan bu ne? Lan nereden geldi bu sıvı? Lan.
Arkadaşlar.
Eyvah. Korkudan. Aa, bunu kimse görmedi değil mi? Evet evet, bunu kimse görmedi.
Arkadaşlar abim altına işedi.
Tamam tamam. Kimse görmedi, şurayı temizleyelim.
Arkadaşlar abim altına işedi. Uy, arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar kameradan izlediğim kadarıyla abim altına işeyip işeyip bıraktı. Şimdi arkadaşlar evin içine yavaş yavaş gireceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, abim de uyuma, o, o nasıl bir sesti ya? Arkadaşlar şimdi evin içine girdim. Aşağıdan testere sesi çıkartıp arkadaşlar şuraya saklanacağım. Abim buraya kadar gelemeyecek zaten ama altına işeyecek.
Lan! Lan! Ne oluyor? O sesler de nereden geldi? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Lan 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 bak. Lan. Aha, yine mi? Allah'ım bak. Neyse, Efe'nin odası. Efe'nin odasına sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar odama işiyor, Allah kahretsin, böyle bir şey olamaz ya. Drone'dan izliyorum, küçük minnak bir drone'dan.
Dışarıda kimse var mı? Hey! Alo! Hop!
Arkadaşlar görüyor musunuz? Dışarı bile çıkamıyor doğru düzgün. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi odaya bomba atacağım arkadaşlar.
Efe de gelmedi mi ya? Allah'ım. Efe'nin ağzına sıçacağım, buraya gelsin mi?
<laughs> Arkadaşlar şimdi odaya bomba, bir tane bomba fırlatacağım.
Beni yalnız bıraktı.
Ama arkadaşlar bir yere saklanmam lazım. Şu an yine uyuyor büyük ihtimalle. Yani uyuyor. Arkadaşlar beni burada göremez. Çünkü direkt aşağı kata koşacak yani. Hadi bakalım attım.
Lan! Lan!
Aşağı kata koşması lazım arkadaşlar. <laughs> Nereden aşağı iniyor bakalım arkadaşlar. <laughs> Aşağı indi kaç arkadaşlar.
Ne oluyor?
<laughs> Geziniyor da. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha bomba atacağım.
Lan! Tabi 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 ben gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar şu an abim altına sıçıyor yani. Bakayım nereye gitti. Arkadaşlar evden kaçtı. Vay korkağa bak korkağa. Lan evi demek ki hırsız gelsin savunamayacak. Şuna bakın. Eve geri gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Eve geri gelsin tamam mı arkadaşlar? O zaman işte görecek. Uykusunda arkadaşlar yanına yiyeceğim ve şu power hammer var ya arkadaşlar, böyle boom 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 boom. Ve arkadaşlar böyle bir özelliği var arkadaşlar bunun. Deprem yaratıyor, deprem etkisi.
Nereden geliyor lan o sesler? Nereden geliyor lan o sesler?
Arkadaşlar ne oluyor?
Var ya bak. Kim yapıyorsa onunla dövüş lan benimle.
Arkadaşlar testere sesi duymadı sanırım.
Lan! Nereden geliyor?
Gösterdim kendimi arkadaşlar. Gösterdim arkadaşlar kendimi.
Aha gördüm seni. Gel lan buraya hırsız.
Arkadaşlar gel. Şimdi saklanıyoruz arkadaşlar şurada.
Nereye gitti bu? Bir bakayım. Neredesin? Hırsız.
Arkadaşlar burada saklanacağım, göremeyecek beni.
Lan nereye gittin oğlum? Bak. Pis hırsız.
Arkadaşlar kaçtığımı zanneder büyük ihtimalle, yatacağım şimdi arkadaşlar. Pusuya yattım arkadaşlar. Yatsın var ya, direkt yatağına power hammer'la gireceğim arkadaşlar. O zaman da zaten kendimi göstereceğim.
Oğlum nerede bu? Nereye gittin?
Yat artık ama abiş. Hadi.
Gitti galiba ya artık. Herhalde gitti.
Aşağıda yatıyor arkadaşlar galiba. Bir bakalım arkadaşlar, gidelim. Yanına gideceğim arkadaşlar ve diye bir anda o seslerle uyanacak. Aha arkadaşlar şu an yatıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyor.
Lan! Lan!
Gel buraya.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Ya hırsız.
Abiş benim, abiş dur. Abiş benim.
Oh, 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 oh.
Abiş dur benim abiş. Ay benim benim dur.
Efe?
Aa, aa, aa.
Oh! Ne yapıyorsun oğlum, böyle şaka mı olur?
Abiş.
Senin ben, ben seni bugün için mi kardeş yaptım? Bak.
Abiş. Bir dakika dur. O altındaki ıslaklık ne?
Ne? Nerede ne?
Altındaki abiş.
Allah belanı versin.
Aa, iğrenç. Abiş ne yapıyorsun? Ay arkadaşlar abişimin üstü çiş oldu arkadaşlar ya, ben gidiyorum ya, Allah kahretsin böyle şey. Aa, of arkadaşlar hemen banyoya girelim. Of of. Oh. Ay, iğrenç ya. Arkadaşlar açalım. Oh tamam arkadaşlar yıkanıyoruz.
Abi ne iğrençlikler yapıyorsun ya.
Sen yaptığın iğrençlik değil yani. Sen yaptığın çok iyilik.
Abi yalnız ben bunun hepsini kameramla video çekiyor dedim ve YouTube kanalına içeriğini <laughs> atıyorum.
Oğlum ben işemedim ki.
Abi.
Ağzımın suyu aktı sadece.
Abi. Abi arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle beni dövecek, o yüzden kaçayım.
Ağzım...
Kaçın!
Oo, gel lan buraya bak bak bak. Eşol eşek.
Atacağım abi, atacağım valla.
Oğlum ağzımın suyu da o, gel buraya.
Hadi. Lan ne kadar vurdu. Kaçın. Arkadaşlar kaçın vallahi kaçın.
Bir daha gelme oğlum buraya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben bir tane bilgisayar bulup bunu videoya yükleyeyim. Aa! Hadi bakalım.